Gözünden kaçırıyorsun, dilinden kaçırıyorsun, zihninden kaçırıyorsun. Açık var yani. Şimdi bir havuz düşün, İçine bakıyorsun, berrak su var, durgun su var. Ama havuza muhtelif yerlerden sızıntı var. O sızıntılar dipte tortu oluşturmuş. Şöyle bir ıspatula uzat veya bir değnek uzat havuzun dibine, şöyle bir kazı. Bak bütün o tortular suyun üstüne çıkacak. Senin temiz zannettiğin o su bir anda lığ haline gelecek. Bulanacak. Efendim, tiksinti verecek bir duruma gelecek. Şimdi kalp böyle bir havuz. Burada zikir, burada huzur, burada feyiz, burada aşk, ihlas olması lazım. Bunlar dupduru zemzem gibi, la teşbih. Zemzem gibi tertemiz manevi su. Ama senin gözünden içeri sızıyor. Senin ağzından içeri sızıyor. Kulağından sızıyor. Açıklar var buralarda. Buralardan sızan sızıntılar o havuzun suyunu kirletiyor. İhlası bozuyor. Takvayı bozuyor. Huzuru bozuyor. Şöyle ufak bir şey dokunulduğunda gönlüne, bir çomak sokulduğunda gönlündeki her şey bakıyorsun dışarı vuruyor. Her kap içini terler buyurulmuş. Sana berrak gibi gelen, durgun gibi gelen, temiz gibi gelen o gönül bakıyorsun ki bir anda bulanıyor, karışıyor. Öyleyse sen öncelikle bu çatlakları, bu açık noktaları tamir etmen lazım. Gözüne sahip olacaksın, ağzına sahip olacaksın, kulağına sahip olacaksın. Ki senin kalbinde hikmet pınarı fışkırsın.